Günaydın herkese. Yeni bir günden arkadaşlarım. Hava soğuk ama evimizi şöyle bir havalandıralım. Ay nasıl güzel uçuyor. Çok şükür yeni bir güne başladık. İnşallah güzel bir gün olsun. Bak. <laughs> Barış Yaren'i bırakmaya gitti. Oradan da ufak bir işi vardı. Onu halletmeye geçti. Kaçta gelir bilmiyorum. Ben çay suyunu koydum. Bakalım bugün bir anneme gidesim var ama ne yaparım ne ederim. Ya da diyorum hafta sonu ablamla mı gideriz? Bayağı soğuk. Neyse arkadaşlarım, yatak odasının camını falan da açtım. Günümüze başlayalım. Aa, demin yorumlara baktım da bir arkadaş ne demişim ben? Deve tabanına deve dikeni demişim. Bazen oluyor öyle hatalar yani insanın sonuçta. Hata biz insanlara mahsus. Öyle yorumlarınıza baktım. Ne çok depremi hissedenler var, yaşayanlar var. Rabbim bir daha yaşatmasın. Kurban olduğum Allah toprağa sakinlik versin inşallah. O yaşadıklarımız son acılar olsun gerçekten. Allah böyle büyük felaketlerden herkesi, hepimizi korusun arkadaşlarım. Şimdi çay suyumu koydum. Kurabiye şu kadar kaldı. Artık bunu küçük bir kaba alırım. Bir de salona geçelim. Salon böyle zaten derli toplu bırakıyorum. Ne kadar karanlık ev. Bakın teyzelere bakın. Yalnız bunda bir solma var, fark ediyor musunuz? Böyle bir kendini koyuverdi gibi. Bir onu şimdi kaba su koyayım da oturtayım böyle. Evimiz mis gibi havalansın. Herkese yüz yüze selam olsun arkadaşlar. Kışlıklar kalkıyor, geri çıkıyor gardolaptan. Gerçi ben kaldırmadım biliyorsunuz ama tek şu hırkayı giyecektim. Barış dedi ki hava soğuk Yeşo dedi. Kahvaltıyı falan yaptık. Evi kaderine bıraktık. Eşim evde. Anneme gidiyorum. Hadi gidelim bakalım. Yalnız iyi ki Barış'ı dinlemişim. Bayağı soğuk. Ha, yatak odasını kapatmadım sandım. Hadi gidelim. Kırmadan. Bakar mısınız ya? Böyle bir güzellik olabilir mi? Nasıl güzel. Tomurcuklar mis gibi kokuyor. Yürüme iniyorum. Şurada da pembeler var bak. Çok güzel ya. Bahar bir başka değil mi arkadaşlar? Her ne kadar şu an baharı yaşayamıyor olsak da. Oy maşallah. Görebiliyor musunuz? Çok odaklamadı sanki ama. Keçiler yok arkadaşlar.
Niloş'tu galiba arkadaşım. Aynen. Öpüyorum buradan. Dün demiş ki bahçemizde o kadar erikler var ki Yeşim abla keşke yakın olsan da sana verebilsem demiş. Demeniz yeter, düşünmeniz yeter valla. Allah razı olsun. Çanakkale'ye de selam olsun. Çanakkale'den yazıyor arkadaşım. Şimdi şöyle BİM'e uğrayacağım. Niye biliyor musunuz? Annem bir çöp kovası beğenmiş banyoya. Almadığına pişman olmuş. Bir ona bakayım varsa. Kaldıysa eğer alalım Sümoş'a. Çöp kovası kötü olmuş onun banyoda da ben hiç dikkat etmedim öyle bir şey. Bakalım. Yarın cuma. Yarın BİMcilerin günü. Bizim. Şimdi geldim. Şöyle var da böyle değil arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Çöp kovası altta. Benim Yozgat'ta vardı üstte. Tuvalet kağıdını koyuyorsunuz böyle kapaklı. O şekilde varmış ama kalmamış. Bu nasıl bir şey? Mendilli mop. 259 lira. Maalesef arka tarafa baktım, orada da yok çünkü. Neyse belki denk geliriz başka BİM'lerde. Şuna baktım da ne güzelmiş şişesi. Kokusu çok şey değil ama şişe güzelmiş. Çıktım, bulamadık. Sağlık olsun, illaki denk geliriz de. Şurada Gülay AVM var ya, oradan bir kahvaltı kapları bakacağım anneme. Geçen eksik falan diyordu. Kırıyor mu ne yapıyor bilmiyorum. Kendi de bilmiyor ne yaptığını. Ama sadece eksik diyor. Herhalde fark etmiyor. Şuramda da sakız var. <laughs> Sakızı böyle buramda tutmayı severim. Hani normalde sokakta böyle cart cart çiğnemeyi hiç sevmem. Burada benim istediğim gibi kahvaltılık yok. Tek tek satılanlar var. Bunu da ben beğenmedim. Bak biz aldıktan sonra buraya da gelmiş sepet. Burada daha farklı vardı. Bakayım. Kaç yazıyor? 575 ama bu benimkinden ufak. Şöyle de gelmiş. Şunlar var. Bir de girerken şunlar dikkatimi çekti. Bakın. Şöyle patates soğanlık gelmiş. Neyse kısacık bir baktım. Gözüm bugün hiç görmüyor benim. Niye bilmiyorum. Yakını bayağı görmüyorum. Hep görmüyordum da bugün değişik bir görmüyorum. Annemin gördüğü kendi mahallesindeki BİM'e de baktım. Burada da yok maalesef. Kalmamış ya. Neyse ne yapacağız? Babama bir tane su böreği alacağız. Bunu seviyor babam. Annem de seviyor. Buzluğuna koyarız, istediği zaman yapar. Başka şöyle bir bakınayım. Gidelim Sümoş'a, saat 2:30 oldu. Neredeyse. Hiç de aramadım annemi ha. Gerçi evde de nereye gidecek ama dün Azra'yla çarşıya gitmiş mesela. Bakayım evde mi?
Televizyon sesi var evde. Aşağıya mı kaldırayım? Bunu yedi.
Onu koy koy çekmece.
Öyle. Buraları topladım da bir süpüreceğim. Şimdi annemle bir kahve mı yaptın?
Ay yesene Yeşim, sıcak çok güzel.
Ben epeydir lahana yemedim.
Ay mısır ekmeği de var Yeşim, çok güzel.
Biraz yerim, şu kahve içelim de.
Ben çay şimdi içtim, yedim onu güzel.
Kahve yapıyorum. Ha, sen yemişsin.
Kahve içelim de ondan sonra.
Onu bugün mü dün mü yaptın?
Akşam pişirdim.
O bir gün bekleyince daha güzel.
Yukarı çıktım şişi.
Şu çaydanlığı cifleyeceğim.
Yeşim.
Nereye
Lahananın bayağı ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
50 lira.
Yok mu?
Oturmaya gitmiş.
Evet işte.
Manav telefon etti bayağı.
Hı.
Sümer teyze geldi seni dedi arıyor neredesin deyince söyle ona dedi, ne diyecekse sana söylesin dedi, oturmadayım dedi.
Hı.
Ver telefonu dedi, verdi. Ah Sümer abla kusura bakma 40 yılın başı geldiğinde seni yordum oradan da. Dedi böyle böyle Emine dedim, ben işaretlediğim yerlerden doğru dedim. Kes tak bir de dedim şey overlock yap.
Neydi o?
Beyaz hırkam sarktı ya.
He he he.
Yazık daha 1000 lira para vermiştim o zaman.
Onu yapabiliyor mu öyle?
He yapıyor, her şey yapıyor. Yeniden dik.
Bir bak şekerine.
Yeşim istediğim modeli söyle sana elbise dikiyor.
Allah Allah.
Kumaş alıyor da. Çarşıdan kumaşçıdan. Bizi karı koca ikisi dik.
Şekerine bak da ona göre koyayım. Bunu da makineye atalım anne, kirlenmiş.
He onu atacağım.
İyi mi?
İyi. Ay ya Yeşim acıymış be.
Var ya 3 tane şeker koyuyor.
Ya ben niye içemiyorum işte.
Çok şekerli içiyorsun, çok.
Bir bunu içiyorum kızım ya.
Burada şey var, vereyim mi?
Ne?
Ufak simit falan bir şey yer misin onunla?
Sen yesene çok güzel o.
Ben şu an tokum.
Gıcır gıcır o simit çok.
Bunu da çıkarmadım. Niye çıkarmadıysam annemin ev sıcak. Çünkü yanıyor.
Çıkarıyorum şeyi.
Benim de yanıyor pek. Halıya çamaşır suyu mu döktün, lafını kestim de.
O ne döküldü? Sildim çamaşır suyu dökmedim de sildiğim bezde çamaşır suyu varmış.
Bence çamaşır suyu dökülmüş. Ha, renk atmış. Ay ne kötü olmuş ama. 3. Ne çok 3 oldu ya.
İşte o başlıyor bile. Niye şimdi muzurluk yapıyorsun sen de?
6666'ya bastı. Kaça basacağım bana ver.
6000 bakayım sırayla yerini bilmiyorum. Hah beyaz tamam. Daha başlamamış. Adam ağlıyor, ne oldu?
Bak bunu annem BİM'den almış. Bunu ne kadara aldığını hatırlıyor musun?
Hatırlıyor.
Kaça aldın?
220 mi?
Niye soruyorum biliyor musun? Dün aynısı Evidea'da vardı. Daha fazlaydı ama fiyatı.
Değil mi?
Tabii. Şeyi göstereyim.
Hem de boncuklu çok güzel.
Çiçekler güzel olmuş bak.
Hep, onların hep topraklarını toprakları hep değiştim ya.
Ha bayağı şey anne yeşermiş. Şey yapalım ya, buraya sardunya gibi bir şey alsak aslında.
Şunu var ya istiyorum Yeşim. Şunu var ya oradaki tencereye koyacağım.
Alırım ben sana.
Alttan su veriliyor ya. Onları sararıyor. Onları topluyor.
Sardunya seviyorsun sen, alırız.
Bak kıpkırmızı kaç tane açtı.
Güzel güzel.
Öyle arkadaşlar. Sadece şuraları bir süpürürüz. Annemle oturalım. Onun yanına bir şey ilave edeceğim mi lahananın?
Akşama belki yanına bir pilav yaparım insan.
Lahana pilav.
Lahanaylı pilav.
Çorba yap da ama o da çorba gibi.
İçmiyor ki çorba. Orada mantar var. Bir şey olur mu ona?
Şu pirinci ayıklıyor da annem. Ne mantarı?
Dolapta. O kadar güzel oldu ki yer misin?
Mm-mm.
Şöyle yaptı bana.
Neden yemedin?
Azıcık bir tabak kaldı da. Sonra şeye gittim ya. Çarşıya indim. Oradan da bir onları getirip de çay demleyince kaldı. Burayı ne yaptın sen?
Ne yaptım? Onun öyle ya.
Ha tüylü.
He, öyle tüyleri var.
Ben de diyorum niye öyle oldu? Onu yıkadığın zaman çok güzel oluyor, kabarıyor.
Bunu kim örmüştü anne?
Bunu ben örmedim. Melek'le şeye gittik.
Kim örmüştü?
Yeğenin ablasının kızı orada Çınartepe'de evi vardı ya.
Ablasının. He he he.
Orayı şey verdiler Türkiye'de Rat'tan ev aldı. Orada biri örmüş, satıyordu, aldım.
Annemin çoktur böyle şalları, sever.
Ha, bu bir şimdi battaniye gibi bu güzel oluyor. Şimdi çıkardım bunu, kaç zamandır kullanmıyorum.
Her rengi var senin.
Bütün renkler var. Ama hep şallarım güzel.
Seviyor şal. Ama şeydir annem yaz kış böyle muhakkak hırka şal üzerine aldığı için. Senin saçların çok uzamış. Seni bir kuaföre getirmek lazım yine.
Çok fena saçım.
Ablamla beraber.
Acayip
Sümoş'un yeni ortopedik spor ayakkabıları. <laughs> Şimdi annem gitmişti ya arkadaşlar. Yani beraber gitmiştik ya psikiyatriye.
doktora.
Oradaki hoca annemin normalde botları ortopedik ama biraz dolgu topuk olduğu için teyze bu sana olmaz demiş. Annem tabii onu duydu.
Ayakkabın yanlış dedi.
Ha, ayakkabın yanlış demiş. Annem şimdi onu duyunca burada şey var, bilenler vardır, şirinler. Bak kuru yemiş diyecektim, tövbe. Şirinler kundura değil mi? Yanlış değil, şirinler. Oradan hafta sonu ablamla beraber bunu almışlar, ortopedik. Güzel, güle güle kullan. 2 kere de giydim diyor. Rahat diyor. Rahat gözüküyor ama.
Çok rahat, yumuşacık.
<laughs> Pirinç ayıklıyor. Öyle göstereyim size de. Ben de şimdi gördüm. Buraları güzel süpürdüm. Demin şunu diyordum bakın. Herhalde büyük bir olasılıkla çamaşır suyu döktü de sağlık olsun. Şimdi var ya normalde yemeyeceğim çünkü ben aylardır lahana almıyorum, yapmıyorum. Ama annem ne olursun diye benim sevdiğimi de biliyor ya. Çok azıcık şöyle mısır ekmeği doğradım. Annem böyle bulgurlu barbunyalı yapmış. Şimdi yiyeceğim. Benimkilere ne yapacağız yemek? Lahanayı yedik. Vallahi annemin elinden lahana özlemişim mis gibi. Mısır ekmeğiyle iyi gitti. Şimdi nereye gidiyorum? Anneme BİM'de pirinçte indirim var dedim. Onda pirinci yokmuş, bana alır mısın dedi. Hemen evin aşağısında BİM var. Oraya gideyim. Bugün kaçıncı BİM? Anneme diyorum ki fırça setini bulamadım diyorum. Tüh diyor, o gün keşke alsaydım diyor. 300 küsür liraymış galiba. Nasip artık da. Şuradan gidiliyor diye biliyorum ama. Aynen. Aha yağmur atmaya başlamış. İyi bakayım da.
Ben bunu kullanıyorum, seviyorum da. Aa bak şey gelmiş, Sinangil. Şunu da arkaya ittirelim de bir saniye. Düşürmeyelim. Şeker de var bak, benim de BİM'e uğramam lazım. Pirinci Sumoş'a teslim ettim. Yarın değil sonraki gün, yani cumartesi Allah nasip ederse tabii ki başka bir şey çıkmazsa annemin pazar alışverişi var. Kumanyacıdan çok bir şey istemiyor. Yukarıdan da kendi almış. Anam burası iyi de baksanıza. Şu tarafa bir bakalım. Gözüküyor mu trafik? Ay böyle elma ağaçları falan çiçek açmış. Çok güzel ya. Haydi gidelim. Bir iki yere uğrayacağım. Ondan sonra eve. Yemeğim yok. Aklımda bir şey var. Pide bulursam şayet İskender yapacağım. BİM'den de döner alacağım. Dördüncü kere BİM'e gireceğim yani. Neyse. Bir zamanlar benim otoparkımdı burası. Biliyorsunuz. Şu an tadilat var. Bak oraya iskeleler falan kurulmuş. Şu pideden arıyordum. Burada buldum. Bir tane alalım. Dediğim gibi İskender yapalım. Eve geldim. Pide o kadar sıcaktı ki şu kağıt sırılsıklam, hemen çıkartacağım. Sıcakken ucundan kopardım. Şu bölümü de benimkiler <laughs> kopardı. Bugün görmüş olduğunuz gibi İskender yapacağız. Yaren şöyle turşu istedi, ayran istedi. Benim de canım kadayıf istedi. Şöyle kadayıf aldım biraz cevizli. Erikle çileğimiz bitmişti. Birazcık da soğan aldım. Aldıklarım böyle. Şimdi güzel bir salçalı sos yapacağım. Normalde tereyağı dökülüyor ama benimkiler salçalı sosla seviyorlar. Pidemiz taze. O yüzden onu herhalde ısıtmam. Biber falan şöyle şeye atayım tosta. Karnımızı doyuralım arkadaşlar. Hadi bakalım şunları kaldıralım. Şöyle şipşak bir şekilde hemen pideleri ısıtmadım. Tazeydi. Salçalı sos yaptım. Şöyle turşularımız, ayranımız. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Allah herkese çok versin. Şimdi arkadaşlarım saat 7 oldu. Çöpümü ayarladım. Kapıya koydum. Siyahlar vardı çalıştırmam gereken. Onları güzel şimdi çalıştırdım. Bulaşıklarımı ayarladım. Epeydir yapmıyorduk böyle. Çok güzel olmuştu. Şimdi şuraya oturayım. Kendime çevireyim. Oturdum, edite geçeceğim. Televizyonu kapattım. Dedim burada bir kahve keyfi yaparız. Barış demesin mi Yeşo ben gidiyorum. Nereye dedim, komşuyla yürüyüşe gidiyormuş. Onlar bazen sabahları da beraber yürüyorlar. Ben de tamam dedim. Ama yine de buraya oturdum. Gözlüklerimi de aldım. Şurada güzel hava kararmadan editimi yapayım. Sonra hemen bir çay suyunu koyarım. Tatlı aldım söylediğim gibi. Kadayıf çok severim ama epeydir almamışım. Böyle önünden geçerken canım istedi. Az aldım zaten, çok almadım.
Yaren de bu tarz tatlıları vanilyalı dondurmayla çok seviyor. Babasına hemen sipariş verdik. Gelirken dondurma getirecek. Şimdi söylediğim gibi çamaşırları attım. Onlar bitince kurutmaya atarım. Bugün söylediğim gibi evde bir şey yapmadım. Anneme gitmek istedim. İyi de oldu. Annemin evi biraz dağınıktı. Oraları toparladım. Hemen bir makine kurdum ama ince işler var. Cumartesi vaktimiz olursa bayağı böyle bir tekrardan elden geçirmek gerekiyor. Öyle arkadaşlarım. O zaman burada editimi yapayım. Birazdan çay faslında görüşürüz sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlarım çayımız demini aldı. Tatlıları istesem böyle bölemezdim. Gül şeklindeydi. Ben bunları nasıl böldüm? Birer tane büyük olacaktı böyle. Böleyim dedim. Neyse Barış dondurmamızı getirdi. Şöyle kuru yemişlerimizi de koyduk. Şimdi herkes dondurma istiyor mu? Yaren istiyor da Barış sen? İstiyor. Dondurmaları da koyalım. Çay keyfini. Nasıl? Tamam, istemiyormuş. Yaren bunu kaseye mi koyayım yanına? Evet, ses geliyordur. Kurutma çalışıyor arkadaşlarım. Şöyle çay faslı. Yorumlarınızı bitirdim. Şimdi tabii yatana kadar tekrar geç izleyen arkadaşlarım var. Onların yorumları da geliyor. Onları da cevaplıyorum. Öyle bakalım. Bu bardaktan yine bu hafta, yani bugün 101'e gelecekti. Eğer seviyorsanız bu tarz bardakları, hem de fiyatı da gayet uygundu. Ben bilmiyorum, severek kullanıyorum. O zaman çayımız, tatlılarımız bize afiyet olsun arkadaşlarım. Çay faslından sonra bugünümüzü bitirelim bakalım. Çay faslımız bitti. Birazdan bulaşık makinesini çalıştıracağım. Çaydanlığı falan boşaltacağım. Kurutmanın son 15 dakikası kalmış. Benimkiler baba kız televizyonda bir şeyler izliyorlar. Ben de dedim hemen o esnada geleyim mutfağa, kapanışımı yapayım arkadaşlar makinede bitmeden. Valla bağırsak sendromu yaşayanlar beni çok iyi anlarlar. Zekiyeciğimin de böyle bağırsakla ilgili problemleri oluyor. Buradan selam olsun arkadaşıma. Ya cidden zor. Böyle bir şişkinliğim var, anlatamam size böyle. Bastırınca tabii ağrı da oluyor. Böyle bir şeye çok canınızı sıktığınızda, stres yaptığınızda, ufacık bir şeyde hani bağırsak için diyorlar ya ikinci beyin diye. Gerçekten öyle. Çok etkiliyor. Yani beni aşırı etkiliyor. Neyse geçecek inşallah. Şimdi bugün izlediğiniz gibi anacığıma gittim. İyi oldu. Kapıyı açtı, beni bir gördü. O kadar mutlu oldu ki.
Oturduk. Evini biraz derledim, topladım elimden geldiğince. Hafta sonu gidersek inşallah böyle dolabı falan bazı şeylerini elden geçireceğiz. Pazar alışverişi yapılacak. Ablam da dün gripti. Allah'tan uzun sürmedi yani. Bugün daha iyi hamdolsun. Biraz böyle boğazları acıyordu. İnşallah daha iyi olursa hafta sonu alışveriş işimiz var. Zaten annem kumanyacıdan çok bir şey istemedi. Sanki parmaklarım şişti. Sadece pazardan istedikleri var. Oradan böyle tereyağı falan bir iki bir şey istedi. Yukarıdan falan almış. Dün Azra ile çarşıya gitmiş. Hava güzeldi kızım diyor. Tek de güvenemedim diyor. Azra'yı aramış, beraber gitmişler. Babaanne torun iyi de olmuş. Sonra eve gelmişler. Simit keyfi falan yapmışlar. Hatta Azra Yaren'i aradı. Yaren abla gelir misin kalalım diye. Yaren'in de işi vardı. Yoksa orada kalacaklardı. Kızlar sık sık gidiyorlar zaten biliyorsunuz. Öyle işte kahve keyfini yaptık. Sonra annem işte pirinç indirimde deyince pirinç istedi. O BİM'e annemi getireceğim. Böyle düz ayak daha rahat gider. Normalde yukarıda gittiği BİM daha uzak kalıyor. Burayı söyledim ama çok anlamadı. Dedim sen hiç karıştırma, ben seni bir gün getiririm. Hem de dedim göstermiş olurum. Böyle dümdüz yürüyüş de yapmış olur. Gerçi annem hani çok çıkmıyor eskisi gibi de kendini iyi hissederse çıkıyor. Öyle işte arkadaşlar. Sonra geldik yemek falan çay derken bu saat oldu. Bugünümüz de böyle geçti. Umarım inşallah sizler de sıkılmadan izlemişsinizdir. Bugün söylediğim gibi İstanbul'dan depremi yaşayıp da yazan çok arkadaşım oldu. İstanbul, Tekirdağ, İzmir, Yalova, Bursa birçok ilde hissedildi. Sakarya, Kocaeli, hatta bir arkadaşımız demiş hani Zonguldak ne alaka, siz nasıl hissettiniz diye. Biz 99 depremini de çok hissettik. O zaman ben bekardım. Şimdi mesela annemler, Elifler hissetmemiş ama bizim evimiz yüksek olduğu için sanırım biz Bolu depreminde de çok hissettik. Ya o zaman da mesela aşırı sallanmıştı. Hep duamız Allah beterinden korusun. Ya depreme hani hazırlıklıyız falan diyorduk ama depreme hazırlıklı olunmuyor maalesef ya. Ben bile o ufacık bir sallantıda o kadar panik yaptım ki yani. Gelmiş geçmiş olsun. Umarım inşallah bundan sonra böyle depremler, seller, yangınlar değil de ülkece çok mutlu olacağımız çok güzel şeyler paylaşalım buralarda. Dilerim inşallah. Öyle arkadaşlarım, yarın da cuma, hayırlı nurlu cumalar diliyorum herkese. Dünkü kedi hakkında yazanlar var. Keşke alsanız, siz baksanız. O kadar isterim ki bakın o kediyi çok seviyorum. Diğer kedileri de seviyorum ama o bana bir garip geliyor. Ama eşimle kızım beni ikna edebilseler onlar gözü kapalı alırlar da ben o konuda yani aşamayacağım şeylerim var. Dilerim yani aşabilirim inşallah da biraz o konuda ben nasıl diyeyim ya, yanlış bir şey de kullanmak istemiyorum da ben kendime güvenemiyorum. Çünkü biliyorum ki yapamazsam onu alıp da bırakmak çok çok günah. O günaha da girmek istemiyorum ama inşallah İnşallah yapabilirim. Çok sevap olduğunu tabii ki de biliyorum. Yazanlar olmuş. Öyle arkadaşlarım ya. Keşke hepimiz yapabilsek de işte onu yapmak da benim gibi olup da aldıktan sonra keşke daha önce böyle alsaydık, baksaydık diyen arkadaşlarım var. Bunu da biliyorum. Neyse bakalım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah burada tekrar buluşuruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.